Diyorsunuz ya bunu savunurken. Bir tane kadın ve çocuk yok. Bunlar yedi yaşından bu yana savaşan kabileler. Sadece eline silah almış, komşu kavimle, komşu köyle savaşmış. Eğitim yok. Makine bilgisi yok. İnşaat bilgisi yok. Tekstil işçisi değil. Bu adam ne yapacak? Bir süre sonra devlet artık kaldıramıyorum, yardımları kesiyorum veya azaltıyorum dediğince önce dilenmeye başlayacak. Sonra Allah korusun canımıza, malımıza, gelecek nesillerimizi gasp etmeye çalışacak. Yani arkadaşlar, bağlayacağım bunları niye söylediğimi. Özetle eşit vatandaş bu ülkenin asli unsurları olan Kürtler, Türkler, Aleviler, Sünniler, Çerkezler, Boşnaklar, Arnavutlar gibi ataları bu vatan için şehit düşmüş olanların çocukları ve torunlarıdır. Öyle Nagihan Alçı'nın dediği gibi doksan milyon eşit vatandaş yok burada. seksen üç milyon vatandaşımız var. Ama bu ülkenin asli unsurlarıdır hepsi. Ben onların menfaatlerini korumak için bugünden uyarıyorum.